Hayır, hayır. Hayır baba. Baba. Hayır. Benim, benim ailem. Hayır baba. Ben gitmek istemiyorum. Gitmeyeceğim baba.
Bihaan?
Baba ben, ben seni bırakmayacağım baba.
Bihaan, her şey yolunda mı Bihaan, ne oldu?
Ben, hayır baba, hayır, hayır. Baba hayır. Hayır baba. Gitmek istem istemiyorum.
Bihaan, iyi misin?
Hayır. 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 Hayır.
Bir, bir, Bihaan, bu,
Gitmek istemiyorum. Gitmek istemiyorum. Gitmek istemiyorum.
Bihaan, Bihaan, bu, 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 bu benim elim.
Hayır baba. Hiçbir yere gitme. Yoksa beni de bırakırsın. Ben okula gitmek istemiyorum. Eğer okula gidersem beni bırakır gidersin. Aynı önceki ailem gibi. Ben, ben yine yetim kalırım. Hayır baba. Hayır.
Bihaan, ne yapıyorsun sen?
Hayır.
Bırak.
Hayır. Hayır baba ben, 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 ben okumak istemiyorum. Ben seni istiyorum. Baba gitmeyeceğim. Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Yavaş tren, sen... Sen neden buradasın?
Siz, sen, sen benim yanımda uyumaya nasıl cüret edersin?
Hanımefendi, çık git şuradan. Burası benim yatağım. Burada ben uyuyorum. Sen gelmişsin, ben değil.
Şey...
Dün sana eşim dedim. Gerçekten eşim gibi davranmaya başlamışsın. Yanımda uyumuşsun.
Bir dakika. Bunların hepsi tamamen senin suçun. Önce beni bu, bu, bu evde seninle yaşamaya mecbur bıraktın. Sonra da bu ahırda yaşamaya mecbur bıraktın beni. Şimdi de burada yanında, yanında uyumaya.
Ne?
Evet. Dün gece uyurken e, e, elimi sen tuttun Bihaan. Sonra, sonra da elimi bir, bir türlü bırakmadın. Ben de yorgundum. O yüzden yanında uyuyakalmışım.
Orası tamam. Ama sen neden geceliğin yanıma geldin?
Çünkü dün gece sen uykunda biriyle konuşuyordun. Bir sorun olabileceğini düşündüm. O yüzden sana yardım etmek için yanına kadar geldim.
E, ne diyordun peki? Ne duydun? O oyuncu Katrina ile mi ilgiliydi yoksa?
Hayır. Şöyle diyordun sanırım. Ben o, o, okula gitmek istemiyorum ve okumak istemiyorum. Babamla, ailemle kalmak istiyorum. Böyle söylüyordun işte.
Ahmak kafam. Uyanıkken hata yapıyorum. Uyurken de gaf yapıyorum. Bir gün bu sorunum yüzünden başım büyük belaya girecek.
Şimdi de uyanıkken mırıldanıyorsun.
Sen, sen zaten her şeyi duymuşsun. Şimdi git hadi. Benim biriyle görüşmeye çarşıya gitmem lazım.
B- b- ben de çarşıya gitmek istiyorum. Pirinç, un, mercimek hepsi bitti.
Ben gelirken alırım.
Hayır. Erzağın hepsini ben almak istiyorum. Sen yine bir şeyleri unutursun yoksa.
Hanımefendi, senin erzak alacak paran var mı ki? Al şunu. Erzağı al. Eğer para biterse benim adımı ver.
Teşekkür ederim.
Eğer o basketbol topu patlarsa ve elmas yüzük içinden fırlarsa yengem, işte o zaman ikimizin de işini bitirir.
Thapki, eğer topları bu kadar sert atarlarsa o zaman patlar.
İşte maç yeniden başladı. Ama bu sefer Thapki gerçekten çok sıkı çalışıyor. Takımı kazansın diye her şeyi yapıyor. Neler oluyor? Thapki Bihaan'a güç vermeye başladı. Topu aldı ve potaya doğru gidiyor. Önünde kimse yok. Thapki şimdi atışını yaptı.
Evet,
Evet, basket,
Aa, bravo.
basket, basket,
basket.
Çok iyi.
basket. Çok iyi, çok iyi.
Basket geçerli. Chaturvedi ailesi bir basket daha attı. Bununla birlikte Chaturvedi ailesi herkesi şok etti. Çünkü şu anda iki takım da eşit. Şu andan itibaren kim bir basket daha yaparsa onun oynadığı takım maçı kazanacak.
Aa!
Ha, Bihaan?
Top patlamış. Ha, ha, ama elmas yüzük düşmüş. Nereye düştü?
Hey! Ne yapıyorsun bakayım?
Ş- Şey babaanne, biz kazandık ve bu yüzden hayır duanı alıyorduk. Öyle değil mi?
Oho, maçı benim sayemde kazanmışsınız gibi konuşuyorsun.
Ama elmas yüzüğüm buraya nasıl geldi?
<laughs> Evet yenge. Belki de buraya elmas yüzüğü takarak geldin ve farkında olmadan onu düşürdün. Ne dersin, değil mi?
Evet, olabilir. Hayır, aslında buraya gelirken parmağımda değildi.
Ama yenge, yüzüğünü buldun. Fazla endişe ediyorsun. Neden sürekli başka şeyleri düşünmek zorunda hissediyorsun, söylesene.
Bu sorun da çözülmüş oldu. Sevgili Bihaan sayesinde. Bizi buraya egzersiz için getirmeseydi o yüzüğü bulamazdık. Bihaan oğlum, çok iyi iş çıkardın. Bir an için korktuk. Thapki'nin takımı kazanacak sandık ama son anda Thapki'yi yendin. Thapki kızım, maçı kazanmak üzereydin ama son anda kaybettin kızım.
Bütün bu hazırlığı özene bezene sizin için yaptık. <laughs>
Gir gir içeri gir. Ayrıca Bihaan, odanın kapısını güzelce kapat lütfen.
Hı hı.
Artık bu kapıyı bir daha sabah açarsın değil mi?
Hadi, bol şans.
Görüşürüz. Hoşça kal.
Ne oldu? Utanıyor musun yoksa? Benim işte. Bu arada Thapki, kendimi daha önce hiç böyle hissetmemiştim. Demek istediğim, sen böyle yanımdasın. Tekrar mutluluğuma kavuştum ben. Kötü bir şey olacak diye kork...
Bihaan, hiçbir şey olmaz. Hem eğer olursa da beraber mücadele eder, her zorluğun üstesinden geliriz. Bugün biz bir yemin ettik.
Bu arada Thapki, bir şey daha. Biz o yarışma sayesinde bunları yaşayabiliyoruz. Ben senin sayende elli milyon rupiye ve sana kavuştum.
Benim sayemde değil. Zor olan kısmı sen yaptın. Biliyor musun, o zaman yarışma sırasında ben sende harika bir azim ve inatçılık gördüm. Şimdi aynı azmi başka bir iş için kullanmalısın.
Ne?
Bihaan, eğitim alacaksın ya. Tekrar okumaya başlayacaksın. Bu eksikliğin nedeniyle hayatında kimsenin sana asla hakaret etmesini istemiyorum. Tekrar okursun değil mi? Bihaan, kendin için, benim için, hatta gelecekteki çocuklarımız için.
Çocuklarımız için mi? Harika. Artık asla hayır diyemem. Bu arada ben kararımı vermiştim. Ama eğer sen istiyorsan tekrar okuyabilirim. Okulu bitireceğim ben. O kadar çok, o kadar çok ders çalışırım ki okul bana şöyle der. Bay B ile başlar Bihaan Pandey. Artık yetmez mi? Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi söyledim, şimdi. O, o, okula gideceksin işte.
Thapki o yarının işi. Demek istediğim şimdi, hemen, şu anda.
Hemen şu anda.
Bak karıcığım, çok çalışmam gerektiğini biliyorum ve çalışacağım da. Ama bu gece, bu gece bizim gecemiz. Bu gece çalışmayacağım. Sadece seni seveceğim. Thapki, ne gülüyorsun? Bunca gün sonra beraberiz ve... Tamam peki, tamam yarın çalışmaya başlayacağım.
Bihaan, bak bu, bu bugünün işini yarına bırakma. Şimdi başla.
Thapki.
Bihaan.
Yarın.
Çalış.
Thapki.
Çalış.
Bak Thapki, sana söylüyorum, kaldır şu kitabı.
Üzgünüm. Peki, önemli değil. Bunca zaman sonra birlikteyiz. Ben senden tek bir şey istedim, sense sorun değil, çalışma.
Hey. Thapki. Bak ne istiyorsun, okuyayım mı? Tamam okuyorum. İşte bak okuyorum. Çalışıyorum. Tamam bak bitti.
Demek öyle. Sen böyle mi çalışıyorsun?
Evet, istediğin şeyi sorabilirsin.
O zaman süsü söyle bakalım. Şey, ee, İkinci Dünya Savaşı ne zaman oldu?
Birinciden sonra. İlkinden sonra olmuştur.
Böyle cevap mı olur?
Böyle soru mu olur? Keşke bunun yerine gözlerinin rengini sorsaydın. Cevap gözlerin kahverengi. Ama bana baktığın zaman ben gözlerinde aşkı görüyorum. Gülümsediğin zaman gözlerin bu pembeleşen yanaklarını yansıtıyor. Benimle konuşurken bir yandan kıyafetinle oynaman çok hoşuma gidiyor. Sonra bana baktığın zaman bu güzel gözlerinde masumiyeti görüyorum. Thapki, gözlerinin bir sürü hali var. Bu mutsuz hayatımı mutlulukla doldurdu. Gözlerin kalbinin aynası Thapki. Orada da kendimi ve aşkımızı görüyorum.
Bu arada Şina, sen düzgünce oturabildin değil mi?
Hı.
Düşmeyesin. Thapki istersen biraz öne gelebilirsin.
Hayır Bihaan, böyle iyiyim, sorun değil.
Hey baksana, ne yapıyorsun sen?
Şey, şey, ben sadece...
Fazla oynama. Zaten üç kişi oturuyoruz. Sonra düşebiliriz.
Onu bunu bırakalım da biz nereye gidiyoruz?
Çocukken hep gittiğimiz bir yere gidiyoruz. Ramu amcanın bahçesine, mango toplamaya.
Vay canına, yani mango çalacağız. Sonra da mango suyu yapacağız. Eskiden yaptığımız gibi.
Kesinlikle.
Aa! Bihaan! Bir, bir, biraz yavaş kullanamaz mısın?
Asla olmaz. Bugün bu motosiklet uçarak gidecek değil mi Bihaan?
Kesinlikle.
Hadi biraz daha hızlansana. En az yüze çık.
Tamamdır, hızımızı yüze çıkarıyoruz.
Bihaan!
Şşş. Şşş. Ses çıkarmak yok.
Bihaan, ya yakalanırsak? Şöyle yapalım. Ramu amcamdan mango isteyelim. O, o, o şekilde me meyve suyu yapalım.
Evet, amca da şöyle der. Oğlum ne zahmet ediyorsunuz, meyve suyunu ben yapayım, içine kuru yemiş bile koyarım. Amca çok huysuzdur. Eğer burada olduğumuzu anlarsa o zaman bizim meyve suyumuzu yapar.
O zaman neden geldik buraya?
Merak etme Thapki. Bunun için önce bizi yakalaması gerekiyor. Bizi çocukken asla yakalayamazdı. O zamanlar sadece ikimizdik. Değil mi Bihaan?
Hmm.
Hadi gidelim. Hadi hadi hadi.
Hadi gidelim hadi. Sanırım Ramu amca yemek yemeye gitmiş. Hadi hemen mangoları alalım. Buradan gidelim.
Kalın kafalı. Sanki mango hazırmış gibi konuşuyorsun. Toplamamız gerekiyor.
O zaman toplarız.
Ama nasıl?
Böyle.
Vay canına, hadi gidelim.
Vay canına, harika.
Sen de yapmak ister misin? Nasıl yapacağını biliyor musun?
B- ben nasıl nişan alındığını biliyorum.
Tamam. O zaman sen at.
Thapki, mangoyu ne kadar iyi vurdun.
Ona ben öğrettim. Değil mi? Thapki.
Bihaan, lütfen bana da öğret.
Eve gittiğimizde öğretirim.
Hayır, ben hemen öğrenmek istiyorum. Ben de mango vurmak istiyorum.
Tamam, gel buraya. İşte. Şöyle. Elini biraz aşağı indir.
Harikaydı. Bir kez daha, bir kez daha atayım.
Hayır, hayır, hayır. Durun, durun.
Neye hayır diyorsun?
Şey... Şey, a- a- aslında demek istediğim... Ben u- unutmuşum. B- ben de sapan kullanmayı öğrenmek istiyorum.
Sen zaten bilmiyor musun?
Hayır, hiçbir şey hatırlamıyorum. Sanırım nasıl sapan kullanacağımı unuttum.
Sen mangoyu tam isabetle vurdun ama.
Şey, o, onu yanlışlıkla vurdum. Baksana, şuna bak.
Bak, bak ben size unuttum demiştim.
Ama nasıl olur da...
Neden inat ediyorsun? Baksana ne kadar istekli. Ona da öğret.
Harika. Gel.